Evet. Arabayı gemiye bindirdik. Şimdi hızlı trendeyim. Allah izin verirse Ankara'ya doğru gidiyorum. Bir 3 gün boşluğum olacak. O esnada Ankara'da eksiklerimi tamamlayacağım. Ondan sonra da uçağa bineceğim Allah izin verirse İstanbul'a. İstanbul'dan sonra da muhtemelen ya Ljubljana olur ya da Zagreb olur. Vallahi bu da 250 kilometre falan yaptı herhalde yani. Allah sonumuzu hayır getire. Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz bakalım? Nasıl gidiyor? Ben şeydeyim. Ankara Esenboğa'dayım. Ankara Esenboğa'dan İstanbul Yeni Havaalanı'na uçacağım. Oradan da birkaç saat sonra Zagreb'e uçacağım. Hırvat'a. Buraya yaklaşık geleli bir 20 dakika falan oldu işte aşağı yukarı. Kapıya doğru yürüyorum. İç hatlar oldukça sakin. Dış hatlar çok fenaydı. Zor geçtim aradan. Burada uçağımızı bekleyeceğiz. Hatta gelmiş mi diyeceğim. Yok. Memleketin abisi geldi. İkmalli falan yapıyorlar herhalde. Bagajda ıvırdı zıvırdı. Birazdan alımlar başlayacak. Tek başıma. Ya iç hatlar hiç eğlenceli değil. Dış hatlar daha gırgırı şamatası boldu. Kapı da kapalı. Henüz de almıyorlar. Havada yağmurlu. Bir de beyaz giydik.
Gerektiğinde gösterilen şekilde açınız. Uçuş öncesi yedek kemeri ve ilave kemer kabin ekibi tarafından verilir. Cep telefonlarınızı ve tüm elektronik cihazlarınızı.
Güvenlik koridoruna takıldım. Hırvatistan'a indim. Şurada tur otobüsü var, oraya gidiyorum. Ondan sonrasına bakacağız. Allah büyük. Bugün günlerden İtalya gezmesi. Gemi gelmedi. Yarın gelecek. Biz de bugünü değerlendiriyoruz. Şöyle limandı falan. Limandı falandı filan.
Aha bir kişi daha çekti.
Gezi bitti, otele yerleştik. Şöyle kendi halinde bir otel. Burası da odamız. Yarın arabaları indireceğiz. Zor şartlar altında çalışmaya devam. Arabayı arıyorum. Vallahi kabloları söktüydüm. Bu başka şirketlerde arabaların çoğu çalışmadı. Bizimki ne yapacak bakalım. Oh.
Üf, nasıl geçeceğiz? Buldum buldum. Vallahi buldum. Duymadım. Hangisi senin? Şş, bu benimki.
Bu öteki?
Öteki benim değil. Vallahi değil.
O.
Onun şoförü gelir birazdan.
Hüner değil mi o da?
O da Hüner ha. Aynen benim yanım. Benim yanımda kim var? Bizim araba var.
Ona bakmadım. Yani burada hiç bakmadım ya.
Marşın mı basmıyor senin? Akü bitmiş ha?
Ya.
Basmadı. Allah'tan araba korumaya geçmiş. Kabloları sökmüştüm. Dorse kablolarını elektrik tüketmesin diye. Onları takınca çalışır inşallah. Bir şey olmaz. Çok yatıyor. 3 gün, 4 gün, 5 gün yatınca böyle sıkıntılar oluyor. Hadi bir deneyelim bakalım. Kablolarımız sökük. Hadi bakalım bismillah. Tamam. Bu da tamam. Eyvallah abi, sağ ol. Tamam. Bilerek bizim arabanın yanına çektim ki hani olur da o ya da benimki çalışmazsa şey yapmayalım diye, zorlanmayalım diye. Hadi bakalım bismillah. Hadi bakalım. Oh şükür. Çalışıyor. Sıkıntı yok. Kendine bir marşlık saklıyor zaten. Biraz toparlasın kendini. Vallahi biz de istemiyoruz böyle dar dönmeyi ama elimizdeki imkanlar bunlar. Şimdi bile 0'a 0 gidiyor. Bu da ilk sefer sürprizi olsun. Orta lastik gümledi yolda. Ancona yakınlarındayım. Şimdi servis bekliyoruz. Gelip değiştirecek inşallah. Ben yemem ki onu. Bildiğimiz o. Buranın balık pazarı. Şu Her türlü deniz canlısı var lan. Hatırlarsanız burada video yapmıştım. Ancona burası. Şöyle içeriden yürüyeyim. Arabayı gümrüğe bıraktım. Gümrük sahasına bıraktım. Yaklaşık bir 10 dakikalık yol yürüyeceğim. Şöyle göstereyim. Hava çok iyi burada. Geceden geldim buraya. Talihsiz bir olay oldu. Lastik gümledi. Onu halledelim falan derken bugüne kaldı. Şükür hallettik. Kimse de bir zarar ziyan yok. Lastik yolun içine parçalandı çünkü. Onu da hallettikten sonra Allah'ın izniyle. Şimdi buradan şeye gideceğim. Gümrük memurlarının yanına gideceğim. Evrak vesaire ıvır zıvır işleri. Ondan sonra da gümrüğe evrağı vereceğim. Sonra bugün birkaç saat burada boşum. Alışveriş falan yaparım. Eksiklerimi falan alırım. Bunların bir şeyleri var. Konserve fasulyeleri falan var. Onları araştırdım. Arabadaki tipe bak ya. Ondan sonra da bugün yemekti, çaydı falandı filandı. En kısa zamanda kendime elektrikli scooter almayı düşünüyorum. Başka türlü bitmiyor bu yollar. Gerçi arabada otur, orada da bir şey yapma. Bu sefer de iyice hareketsiz oluruz ama bayağı da gideceğim yer uzak yani. 10-15 dakika yürüyeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki 10 dakikalık yer uzak mı olur? Vallahi bana uzak, size bilmiyorum. Şöyle buranın müze olduğunu söylüyorlar tadilatta. Binaların hemen hemen hepsi onarımda zaten. Burası bize göre çok iyi. Yani tır şoförlerine göre çok iyi. Neden çok iyi? İhtiyacınız olan her şeyi bulabiliyorsunuz. Elbise yıkayabileceğiniz bir ortam bile var. O yüzden o konudan çok iyi. Burada araba sürmekten ziyade evrak işlerinin takip edilmesi çok önemli. Evrak işleri takip edildiği sürece de bir sıkıntı olmuyor. Neyse. Hadi bakalım yürümeye devam.
Ne kavurması? Kuşbaşılı oğlum. Kuşbaşılı. Harbi kuşbaşılı. Şuraya bak. Bak buraya bak buraya buraya.
Arkadaşlar arabayı da yükü boşalttık. Parka çektik. 45 istirahatine başladı. Biz de geziyoruz. Boşluğu değerlendirelim dedik. Demek siz geç yatarsınız ha. Bunu kaldırdım. Bak ya sabahın köründe araba çalıştırıyor ya.
Bir bu kaldı uyandırmadım. Alayını uyandırdım. Adres atmışlar, sür. Adres atmışlar, sür. Hadi kalk ya, yeter ya, kahvaltı yapacağız ya. Ben de gideyim de yüzümü yıkayayım. Sus lan. Ne? Ya. Hadi kalk gidelim. Ne diyor? Tamam, bir şey olmaz o arızadan. Hadi gel yüzümüzü yıkayak. Dayı ne yaptın ortalığı ya?
Camları açtım gitmiyor, kapıları kırdım yetmiyor. Bu nasıl bir hasrettir, ağla ağla bitmiyor.
Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz bakalım? Ne var ne yok? Arkadaşlar Brescia tarafında bir fabrikadayım. Bugün yüklememiz buradan yapılacaktı. Ama yetişmedi. Yetişmediği için de bugün buralıyız. Sağ olsun fabrika iyi bir fabrika. Yani şoförün ihtiyacı olabilecek bütün imkanları sağlıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Çoğu fabrikada lavabo bile kullanılmazken bu fabrikada sağ olsunlar duşuna kadar, yemek yapabileceğin ortama kadar her şeyini veriyorlar. İstiyorsanız hadi kısa bir gezelim. Bir bakalım ne var ne yok. Böyle içeri girdiğimizde televizyon, mikrodalga, yemek yiyebileceğin bir yer. Ondan sonrasında da şoförler için yapılmış bir mutfak karşılıyor. Buradaki ocaklar elektrikli, burada yemeğini yaparsın dediler işte. Bulaşığını yıkarsın. Şöyle bir makinamız var. Ondan sonra buradan devam edince bir kahve makinamız daha. Onun yanında bir kahve makinesi daha. Burada sıcak suyun bulunduğu bir lavabo. Burası tuvaletler. Ve aşırı derecede sıcak. Böyle peteğine dokunamayacağın şekilde 2 adet duş.
Bizim için en çok, pardon bir adet duş. Bizim için en çok işe yarayacak olan bu galiba. Şöyle devam edelim. Kolay kolay kullanmayacağım burayı. Sadece kullanırsam belki lavabosunu kullanırım. Onun haricinde zaten arabamda gerekli olan her şey var. O yüzden yemeğimi falan kendim yapayım. Hiç böyle içeriye falan bulaşmayayım diye düşünüyorum. Ya da kullanırsam da tamamen kendi eşyalarımı kullanır. Onlarla yemek yaparım. Sadece onların belki bir masasını, sandalyesini kullanırsak kullanırız. Buralardayız arkadaşlar. Önce bir menü belirlemem lazım kendime. Menüyü bir belirledikten sonrasına bakacağız bakalım ne var neyimiz yok. Arabamızda ne var ne yiyebiliriz. Bir bakalım. Bu arada 3 milyar. Az önce buralardaydım. Yemeğimiz pişti. Güzel bir bulgur pilavı. Yanında da patatesli et sote. Gayet kolay yemek yapabiliyorum ama tabii işime gelmesi lazım. Bugün de boş zamanım vardı. Bayağı da boştaydım. O yüzden şöyle koskoca fabrikada tek başıma bir yandan film izliyorum, bir yandan da yemek yiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, yarın yüklemede görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Şimdi depoya doğru, gümrüklemeye doğru gidiyorum. Gümrüğü nerede olur bilmiyorum ama muhtemelen depoda olacaktır. Ondan sonra da Allah izin verirse bu dorseyi sökeceğiz. Birinci dorsemizi tamamlamış olacağız. Sabahtan beri iki şeritli yolda geliyorum. Çok bir kayıt yapamadım. Malum sollama yasağı da var. O var olan yerler var. O yüzden de biraz zorlandık ister istemez. Ama şükür. Şimdi birazdan otobana bağlanacağım. Ondan sonra da Allah'ın izniyle depoya doğru yol alacağız. Daha kahvaltı bile yapamadım. Saat şu anda tahmin olarak 12 falan burada. Türkiye'de de 2 yok. Yaz saatine geçildiği için 1. Valla bazen yeri geliyor 45 saat yatıyoruz. Ama bazen de yeri geliyor öğlen 3'e 4'e kadar kahvaltı yapamadığın günler oluyor. İnşallah sen bizi görürsün. Gördüm. Güzel. Öf, bu köprü bağlantıları vallahi ne biçim zıplıyor. Millet ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Fernetti'deyim. Gümrük yaptırdım. Plakamın yeşile dönmesini yani şöyle söyleyeyim. Çıkış izninin verilmesini bekliyorum. Vallahi bir şeyler aldım. Bugün buralıyım galiba. Bir şeyler aldım. Onlarla uğraşacağım bakalım.
Herkes vallahi var ya, suratından düşen bin parça milletin. Şuna bakın. Kimsenin tadı tuzu yok. Romalısı, Almanı, ondan sonra Ukraynalısı, üf. Ortalık şey gibi vallahi. Jurassic Park gibi. Neyse, dediğim gibi bir şeyler aldık. Ondan sonra durun bunların bir şeyini çekeyim, videosunu çekeyim. Aa, merak eden arkadaşlar oluyordu. Abi fiyatlar nasıl, fiyatlar nasıl diye. Buradaki altın kural, Tamer abimden öğrendiğim bir kural bu. Hiçbir şeyi Osmanlı'ya vurmayacaksın diyor. Yani TL bazına vurmayacaksın. Vurursan burada aç kalırsın. O yüzden de diyor her şeyi Euro üzerinden hesapla. Bizim evlat da burada. Bakalım. Hadi. 1, 2, 3, 4. 4 tane meyveli yoğurtumuz var. Bunun her biri 22 sent. Şöyle bunları buraya koyduk. Sonra bir 4-5 adet muzumuz var. Çok detaya girmeyeyim. Ondan sonra 150 gram fıstığımız var. Ve olmazsa olmazımız ananas konservemiz var. Bu burada film izlerken atıştırmalık, oyalanmalık falan filan. Tırcılık böyle bir şey ya. Hiç bilmediğin bir sokakta uyanıyorsun. Kuş sesleri. Tabii bir de çan sesi var. O sustu. Ah, yerimiz iyi. Paskalya tatilindeyiz. 4 gün yatışın 2 günü bitti. Maşallah zaten bütün tatilleri denk getiriyorum ya her geldiğimde. Şöyle. Buradan ilerisi şehir merkezi. Birazdan yürüyerek oraya gideceğim. Bakalım ne var ne yok. Bir gezeyim dolaşayım.
Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Vallahi yazın gelmesi en çok bize yaradı herhalde ya.
Bir diğer yayın konuğumuz AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şendoğlu.
İtalya'da kimseye böyle parkın ortasında kahvaltı yaptırtmazlar.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Haberler, manzara.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkürler. Şimdi Sayın Bostancı da az önce dediğiniz buradan devam edelim istiyorum. Türkiye'de bir Montreux tartışması yok. Sayın Şentop
Şimdi bunlara ne kadar verdiğimize gelince keşke bir hesap makinamız olsaydı. Neyse siz hesaplarsınız. Bugünün kurunu söyleyeyim ben size. 9.80. 9.80 evet, 9.80, hatta 9.80'i biraz daha geçkin. 4 euro 18 sent verdik. Yani ağzım gözüm bir 40 liraya falan mal oluyor. Fiyatlar bu şekilde. Bunun da araştırmasını yaptık. Vlogun arasına bunu da ekledik. Bugün yarın video biter inşallah. Paylaşırız, gelir. Çok yol videosu çekmedim. Giderken de yol çekeriz. Allah'ın izniyle ondan sonra da paylaşırız, gelir. Hadi bakalım, kendinize dikkat edin.